Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün görmüş olduğunuz gibi 38.537 kupadayım. 38.000 videosunu birazcık yüksek bir kupada çekeceğiz. Çünkü 38.000 kupaya Albay Ruffs ile, yani Colonel Ruffs ile ulaşmıştım. Fakat o zamanlar düşük kupaydı. 400 kupaya ulaştığım zaman, yani karakter yeni geldiği zaman 400 kupada 38.000'e ulaşmıştım. Bu yüzden düşük kupada gameplay olmasın diye böyle 38.537 kupada çekmiş olacağım. Arkadaşlar bu sıralar gameplaylerin böyle bir like'ı düştü. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse düzenli bir şekilde gameplay atmaya devam edeceğim. Eğer gelmezse farklı içeriklere yönelmeye de birazcık düşünüyorum. Bu yüzden gameplay severler, izleyenler like atarsanız sevinirim. Abone olun demeyeceğim zaten olmuyorsunuz, onu boş ver, ona yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle karakterlerimi size göstereyim. 8 tane 1000 kupa karakterim var. 1000 şu anda 984'te, o da 1000 diyebiliriz aslında. Onu da 1000'e çıkartacağım. Ve görmüş olduğunuz gibi 900 kupalar, 850 kupalar ve en düşükte zaten Frank'im var, 799 kupa, gerisinin hepsi 800 kupa. Madem yeni karakter Colonel Ruffs gelmiş, 850 kupada bir şöyle bir girelim bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar, 1-2 el bir eksi yedikten sonra yanıma <laughs> Reza'yı aldım. Reza ile birlikte oynamaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz sırada şu andan 10 olayda canlı yayındayım. Canlı yayında 40.000 kupaya kasmaya devam edeceğim. Bakalım bir gün kaldı artık, kasabilir miyim ben de bilmiyorum ama uğraşacağım. Uğraşacağım bayağı bir. Byron'lardan, B'lerden, Edgar'lardan pek bir fırsat vermiyorlar gibi ama deneyeceğiz abi. Bizim Byron çoktan bir K oldu. Adamlar bir türlü bitiremiyor. Ben anlamadım bu işi. Niye bitiremiyorsunuz acaba Byron oynayanlar? Lütfen bitirin artık. Yani hesaplaşmada sizi görmekten çok sıkıldık. Supercell nerflemiyor zaten, ona diyecek hiçbir şey yok. Neyse çok uğraştık bu takımla ya. Ama onlar da geliyor ki ya. Abi şimdi nasıl uğraşmayalım? Onlar da geliyor. Ah bak arkadaşına vuruyor. Söyle çıksın önünden. Önünden çıksın bak, vuramıyorsun. Allah'tan max değiller ha. Max olsa bir de ayrı bir eziyet, yemin ediyorum. Ben bayağı vuruyorum da bir işe yaramıyor. Vallahi full can. Orada adam, orada, vurun ona. Ben buna vuracağım. Gıcıklık değil mi abi? Hop. Aa vuramıyorum. Hop. Öl artık. Hop. Olmuyor. Hadi search. Hadi protector. Tamam search. Cıvıtma search, git buradan. Bu kadardı. İşbirliği buraya kadardı. Hop şuradan. Ortada biri var mı acaba? Acep. Varmış. Öldüm oğlum, o neymiş ya? Adam ne güzel vurdu bana. Bence şurayı bir patlatırız biz ya. Aralığı açalım ki aynen öyle. Bence mantıklı da. Şimdi bir yerde yatan bir takım var. Biz niye çatışıyoruz arkadaşlar? O yatan takımı ben bir... Bak yatan takım her zaman klon. Aynen öyle ya. Ama dönüp de vurmazsın ki bu arada. Bu yaptığın adamlığa sığar mı? Sığmaz. Olmaz. Neyse Leon kullandı bu arada da bir saniye ya. Kafam karıştı benim.
Ya ne oldu? Hadi ne oldu? Bir anlatsana. Anlatsana bir. Az önce bir artist bir Leon vardı az önce. Patates mi oldu acaba? Ha, gel bakayım. Gelemedi bile. Ha, dur bu da atlayacak. Oynuyor muyuz be? Ya nasıl oynadım? Çok güzel oynadım. Şimdi bak bunun egosu yapılır arkadaşlar. Kusura bakmayın. Her ne kadar 850 kupada başlayıp şu anda 848 olsak da çok güzel bir eldi. Haydi bakalım ikinci elimize başladık. Eyvah yine Byron'lar. Niye şaşırıyoruz ki artık? Şaşırmaya gerek bile yok arkadaşlar. Yani ya yorumlarda şaşıranları görüyorum. Şaşırmayın. Bunlar çok doğal şeyler de Poco bir şaşırttı beni. Poco bir tık şaşırttı beni. Bak harbiden buna şaşırabilirsiniz. Evet 3 deyince şaşırıyoruz. 1, 2, 4. <laughs> Haha ulan. Yine bugün de çok komiyiz. Bu arada ben söylemeyi unuttum. Bak şunu görüyor musunuz? Şu. Bak şu Reza BS gör. Bunun YouTube kanalı var arkadaşlar. Bak şu, bak şu. Şu cin olan var ya. Bunun arkadaşlar. <laughs> Bu ne ya bu arada? <laughs> Objeymiş gibi. Reza'nın da YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Lütfen. Adam günlük video atıyor ya. Her gün 1000 kupa videosu atıyor ama olsun. Yine de video atıyor yani. Bir aralar ben de atıyordum öyle. Bir aralar her gün video atan bir Yunus vardı, hatırlar mısınız? Hatırlarsınız büyük ihtimalle. Çok çok geçmiş bir zaman değildi. Bu arada böyle bir güzel yattık ya bu map'te şu an. Bayağı bildiğin geçen el de aslında öyle çok şey. Neyse çaktırmayayım ben izleyicilere de böyle üf, mükemmel gameplay yapıyoruz arkadaşlar bugün. Bugün mükemmel bir gameplay. Daha fazlası için 100 milyon like. Kaç o? Aga be, 2 oldu herifler. Bu map'te Allah'tan kimse kasıyor. Yok, yok mu beleş bir ikinciliğimiz bu arada? Dur bir dakika, ben şu an onun bir farkına vardım. Ki bunlar Edgar Poco'ydu zaten. Çok güzel. Bul şimdi Edgar'ı. Edgar'ı bul. Gel gel gel. Burada. İtli adamlara. Hadi ağla. Ya işte oyunculuk kokuyor ya. Valla. Diyorum bak sabahtan beri bir koku var ama yani ne kokusu bu? Oyuncu kokusu. Doğru. Oyuncu kokusu. Şunu ben bir... Atla lan. Atla lan hadi. Hücum. Ya yine mi oynuyoruz be? Dur sağlı sollu. Ya Reza bir karar ver artık, gözünü seveyim. Ha tamam. Tamam yükü alsana sen. Sen yükü al. Madem öyle biz de garanti alarak oynarız. Bak burada daha kum torbaları falan var yani sen oho. Aa dur dur dur. Olmadı olmadı olmadı. Ben niye ölüyorum? Atlamasın o şu an, atlarsa bir problem değil. Değil değil. Atla. Atla ciğerim. Şunu bir indirelim artık.
Aga be. Hadi atla. Yok ki ultisi yok. Neye atlasın adam ya siz de. Neye atlasın arka? Oğlum niye canı gitmiyor herifin? Tamam öldü. Bu arada Edgar'a baya bir anti bu. Çat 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 diye vurduğu için gerçekten güzel bir şekilde indirebiliyor yani. 855 olduk. Haydi bakalım. Üstümüzde Carl ve Sandy var şu anda. Aşağıdakileri göremedim ya. Onlar da bir tık gözüküyordu ama dikkat edemedim ben. Dikkat edemedim. Ortaya girdik ama niye girdik bilmiyorum. Bu arada gerçekten hiç bilmiyorum. Şu adamları arkalayabiliriz buradan. Aa, Reza adam kesti. Tek mi o? Yo değil. Bir dakika hocam, sakin ol, tamam. Tamam, Rico'yu indirdin. Helal olsun. Ama adamların yükünü çalmış da olabilir ya böyle son iti atıp. Şimdi bunlar bu kadar bize oynuyorsa bana öyle bir his geldi nedense içime. Ama arkadaşlar olmaz ki böyle bak. Ölüyordu ha. Ben ikisini de full vurdum orada. Reza da biraz vurunca çok az bir canı kal. Bak asabım bozuluyor. Bak sinirler geriliyor. Bunu böyle kullanacaksınız arkadaşlar. Ça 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 basıyorsunuz böyle. Neyse ben gitmeyeceğim abi. Ortadayız, ne olacak? Hadi hadi vursana oradan. Çeker mi? Çekemez ya. Çekse keser miyim? Onu da bilmiyorum. Bir fikrim yok. Aslında şöyle de yapabiliriz. Bir saniye. Al. Çek hadi. Çekemez ki şu an. Gel dur burada. Çekerse kum torbasını çeker yani. <laughs> Tipe bak, bekliyor orada ya. Aha. Piper öldü. Ya ne oldu? Ne oldu? Öldün işte. Tamam, çok güzel. O takım da gitti şimdi. Recall takım kaldı. Bir tane de sanırım Byron'lı bir takım olması lazım. Yo, Byron'lı takım yok. O zaman patla. O zaman dans. Tamam, ben şunu saldım ya. Vurma bana. Kaçtım kaçtım. Çekme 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 çekme, dur. Aa, ne yaptım? O kadar yavaş yürürsek oradan olacağı tabi de. Bir dakika geliyorum Reza, dayan. Geldim. Çek şimdi bir tane. Ta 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 ta. Çok güzel. Oy, Rico'dan mükemmel ulti be. Neyse biz birinciyiz ya. Buradan artık salmayız biz eli de. Arkadaşlar rahat, tam rahat olabilirsiniz ya. Böyle burada böyle rahat olan arkadaşlarınızı da yorumlara etiketleyebilirsiniz. Aa, bunlar buradan geldi mi? Yo. Ha, tamam biz kazandık ya. İkisi de bekliyor. İkisi de gaz bekliyor. Bakalım. Buradan bu savaşı 8 bit kazanır ki siz çok yanlış bir savaşa girdiniz şu an. Aa, sen de. Sen de. Ya bir dakika, 8 bitin canı. Hiç gitmedi onun canı, niye gitmedi öyle? Bir de geliyor ha, sanki <laughs> kesecekmiş gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Yine birinci olduk ve 862. Güzel. Çünkü diğer takım Byron, evet. Byron, diğer takım Byron Mr. P büyük ihtimalle. O fıçık fıçık sıkan şey Mr. P'di arkadaşlar.
Vur. Vurdum ben. Bana kim vurdu? Bana kim vurdu? Kim vurduya gittik arkadaşlar. Ne oluyor? Ama bunlar kesilmez ki abi. 5 yapmış herifler. Bütün takımları kestiler. Olsun, biz yine artı altımızı aldık bence. Bence basic, basit bir el oldu. Artı 6 güzeldir yani. 868. Bakalım sağ aşağıda başladık. Üstümüzde Nita ve Edgar var. Onları oynayabiliriz direkt bence. Aha. Nita nereye gitti? Aha. Onu da yakaladık. O klon zaten, onu tamam gördük de. Tamam, Leon, Brock var. Bunlar buraya gelmeyin. Gelmiyorlar. Atlarsa yalnız dur, yan yana durmamız lazım. Reza'da aksesuar var çünkü. Ama aksesuarı yok büyük ihtimalle adamın. Hop. Sıkıştı. Sıkıştı. Çok güzel. Edgar tek arkadaşlar. Vurun. Vurun garibana. Garibanı kesin. Aha, kestiler vallahi garibanı. Hiç acımadılar. Tamam, çok güzel, çok güzel. Pardon pardon, önünü kırdık biraz. Aha, güzel. Tamam. İyiyiz hocam. İki takım kestik bu arada. 3 yükü az değil mi? İki takım kesmek için. Ama bir bekle, bir sakin ol, tamam. Çekerdin. Niye acele ettin ki? Biraz aceleydi o. İki takım kesip 3 yük az bu arada. 4 olması lazım değil mi? Evet, öyle bir mantık var. Ha, soldalar galiba. Şimdi Emz'le Leon mu takım bilmiyorum. Şunu bir koyayım da ben. Kafam karıştı şu an. Kim kimle takım? Bo diğer takımda o zaman. Şu an hesaplaşma olmadığına göre tamam. Kim kaldı? Crow, aga be. Aga be, bizim sen de öldü. Sen de ney? Neydi o adam? Emz öldü, Emz. Hocam dur bir itip çekiyoruz, itip kakıyoruz, adam gidiyor geliyor falan filan. 875. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar, adamlar takım yaptı. Neyse, videoyu madem ben burada bitireyim. 874'e kadar getirdik karakteri. Artı 33 kupayla birlikte. Dediğim gibi 39.000 40.000'e de kasmaya çalışacağım. Fakat bir gün 4 saatlik bir süremiz kaldı. Bu yüzden herhalde 40.000 bu sezon yine olmayacak gibi, çok fazla oynamadığım için ben. Dediğim gibi güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Gameplay, gameplay, gameplay. Buyurun gameplay. Yani 38.000 daha kralı var mı? Var tabii ki. Ama 38.000 de kral. Bu yüzden bir beğenirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Reza'ya da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.